Ne yapalım lan? Video izleyelim mi yoksa girelim mi ya?
Video izleriz ya.
İzleyebiliriz ya.
Ya bugün tam böyle
Bir şey diyeceğim, büyük bir kutu açılışı yapmam yok mu?
ne açılış lan? Aa, Eightborn mu? <laughs> Aç lan aç hadi. Bak taze taze bugün Mert'e verdiği sipariş gitmiş. Kargoyu açmadı. Dedim yayında açarız.
Kargoyu açmadım bilerek.
<laughs> Hadi aç bakayım.
Geldi mi kameram?
Bakayım. Geldi.
Geldi.
Aç, getiriyorum kutuyu.
Getir getir.
Haydi bakalım. <laughs>
<laughs> Haydi bakalım kutu. Hadi bakalım kutu açılışı.
Bu kutudan iki tane geldi.
Oğlum bir tane geldi sandım lan.
Yok, iki tane. Burada evet kutu inceleyişi.
Tamam.
Şurada ne yazıyor? Hello, I'm yours yazıyor.
Evet. O artık senin kardeşim.
Böyle. Aynen, bu artık benim, ben şimdi kutuyu açıyorum.
Oğlum içinden eksik ürün çıkarsa çıldırırım.
Nazik bir şekilde.
<chuckles>
Ay be ulan ya gibi ha, kutu da hep eziliyor işte.
Klas, klas.
Bunlar normalde ilik gibi ama eziliyor.
Evet ya, bunlar hep eziliyor harbi ya.
Ona yapacak bir şey yok. Aç bakayım.
Açıyorum.
Aç aç. O ne lan?
İçinde bir not var.
Ne notu var? <laughs> Bir şey yok. <laughs> Ha.
Şöyle.
Ya bu da çok güzel bir poşet aslında. Bir yerde kullanabilirsin. Bunu ıslak donunu koy istersen.
Kullanılır evet. Tam şeyle böyle mayonu içine koymalık harbi.
He, tam böyle yazlık. Ben o tip şeyleri çok seviyorum ürünlerin içinden çıkınca. Sen ne aldın lan? Moon aldın.
Moon. Antrasit almış ben. Antrasit aldım da. <laughs>
<laughs> Adresini almadın mı lan? <laughs> Bak o kargolar yanlış giderse ben o yakarım o depoyu. Koyayım dur.
Yo aldım tamam.
He. Artık bir de kimi s***ini de bilmiyorsun. O kadar çok kişi emek verdi ki.
Bu şey gri olan
Aç bakayım. Oo. Ne beden aldın sen onu? Büyük almışsın lan.
large.
Sen zayıfladın.
Large'a
Tamam standartlaş. Güzel olur sana bu. Tamam bunu bir etiketini göster.
arka.
Şeyini göster bakayım. Oo arkası çok güzel duruyor.
Şunu mu göstereyim?
He, onu göster bakayım. Eightborn kısmını.
Bu da şöyle.
Tamam. Sıkıntı yok. Ürün güzel. Bu şeyden geçmiş.
Evet. Kumaşı da iyi la.
O tiril kumaş bu.
Var.
Üstüne giy çık. Yani ya da üstüne giy.
Evet. Efil efil, efil efil derler ya.
Hmm.
Ondan sonra şu var. Ne içinde? Bak aa işte benim beklediğim buydu baba.
Aa, bunu var ya, bu yok ettiler bunu. Şu an şu Şimo'nun beyazını alamayan o kadar çok kişi var ki sana sövüyorlar.
İçinde.
Vay be Şimo'ma bak. Ensesini göster bakayım. Bunda da var değil mi? Eightborn, Eightborn. Bunlar kalite kontrolünden geçirdik tabii ama yine de bak bunu fark ettiniz mi?
Evet.
Bu siyah. Diğeri beyazdı. Bunun ensesi siyah.
Yine etiketi falan da zaten.
Ha onu boş ver ya.
Ondan sonra şeyim, aa bak bunu görmemişlerdir.
Ya bu hoodie bu.
Oo.
Bak bayılacaksın tuşesine.
Bu direkt evet.
Abartısız öyle. Gerçekten böyle
Bu arada ağır ha, şey bir ürün.
ama bu kışlık ya. Bu şey güzel yani.
Evet. Giyeyim mi biraz?
Bir giysene şunu. Diğer griyi giy, griyi giy. Ya da bunu da giy. Fark etmez hangisi.
Ne?
Yok bir şey yok. Çok güzel.
Ne söyle?
Giy giy.
Tam oldu.
Oy var ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? 10 numara.
Baba güzel oldu ha.
Peki şeyi nasıl? Dokusu böyle yumuşacık değil mi?
Abi çok yumuşak. Bayağı yumuşak.
Bu işte aslında güzel bir kumaş. Yani Selanik dediğimiz kumaştan standart hoodie değil bu. Şey gibi böyle. Önü de nakış bu arada baskısı. Dijital baskı değil o.
Böyle. Ondan böyle. Ondan böyle.
Bu arada arkadaşlar beleş yollamadım.
Al işte.
Bayağı satın aldı biliyor musunuz?
Aldım lan beleşe.
<laughs> Hayır hayır ben kendim yorumluyorum. Gitti aldı diyorum oğlum ben verirdik, ayıp ediyor. Yok abi diyor, siftah diyor.
Yalnız güzel duruyor ha.
Bir de şu grisini giysene bir.
Böyle yayında gri mi giyeyim?
Ha bir giy.
Tişörtü diyorsun değil mi?
Ama şu an çıkartırsa götün göbeğin açılır.
Bak. Hemen içeri, evet
Bir dakika açıdan
Ha aynen. <laughs>
içeri gidip gelelim hemen.
çık ya, açıdan çık ya.
Hemen içeri gidip gelelim.
Bu göbekli adamların ortak problemi. <laughs> Biri tutmuyorsa alttan kaçılacak baba. Sıkıntı yok ya abi, yayından öncelikle Gaming İstanbul'a gelecek misiniz? Yok ben belimden dolayı Ha sen şeyi giydin. Tişörtü giydin.
Sen şeyi mi diyordun?
Ha bir hoodiesini de giysene bu. Bak mesela bu large sana normal standart alışveriş yapıyorsun ya. Mesela dar mı geldi bol mu geldi? Açık açık söyle.
Vallahi abi bence tam yani large. Sadece şurası biraz bol gibi.
Bence. Ha arkası mı bol geldi?
Evet ya. Yo gerçi normal ya.
Yani feedbackler çok önemli burada. Bunun çünkü varsa bir hatası zamanla düzelteceğiz bunları da. Bu tabii regular beden.
Rahat. Evet bu rahat şey ya. Şey rahat yani.
Yakası nasıl? Yakası rahatına geldi mi?
Rahat rahat. Şu an bir problemim yok.
Bu arada bak bu tişört böyle omuzları falan güzel gösteriyor ha söyleyeyim.
Normal tişört abi işte.
Bak şöyle bir ellerini böyle aşağı bırak.
Değil mi la?
Ben kendim bunu tişört giydiğim zaman böyle omuz kotları çok güzel.
Öyle mi?
Aynen bak. Vay kardeşim benim. Başka bir de gri hoodie giysene, onu çok merak ediyorum.
Şunu diyorsun.
He. Tamam yine aynı kutu. Bu kutu daha az hasar görmüş.
Şunu diyorsun. Şunu mu?
Evet boyu large'ın biraz daha Mert'in ya tişörtü biraz daha uzun olsa daha mı iyi olurdu bilemiyorum. Bak onu
Bu arada evet. Ben sana bir şey diyeyim mi? Tişört bir tık daha şu an nasıl biliyor musun tişört? Hani sen şöyle yapsan <laughs> tam böyle yapsam göbeğim açılacak gibi.
evet yani ya bu kesimlerde bazen oluyor 2 santim 1 santim farklar oluyor ama bir tık kısa gibi geldi bana da.
Yani ben de şöyle söyleyeyim.
Ama mesela bak Instagram'a atmışlar.
Şurası biraz daha olsa olur.
Instagram'da giyenler var. Mesela onun bir tanesi de çok uzun geldi. Biraz gövde boyuyla da alakalı. Senin gövde boyun çok kısa değil ya.
Ha belki de onunla alakalı.
Şunu giysene bir üstüne.
Bunu giyiyorum.
Hı. Göster bakayım önce şey logosunu bana. Ön nakış ne derler ha çıkardı. Bu da large hoodie. Her şeyi large almış. Ulan adam large giyiniyor artık ya.
Hepsi large benim.
Bak bu çok güzel abi.
Şu.
Şöyle bir düzelt bakayım üstünü falan. Gayet güzel.
Bu arada bunu mesela medium alabilirmişim ben. Ama bu bol değil. Nasıl biliyor musun?
Ama
Bu böyle gözükmesini isteyenler için iyi.
bak bir şöyle kollarını bir hafif geriye doğru sıva. Ha, sıyır şöyle. Şu öndeki yaka altından da şöyle bir kendini böyle bir öne doğru çek onu, bir boşluğunu al. Heh.
Yani. Gayet güzel abi.
Bak bunun uzunluğu falan çok iyi değil mi?
Evet, bu tam böyle hani şey istiyorlarsa böyle uzun tarz bir böyle bir şey.
Kamerana bir dokusunu yakınlaştırsana hoodie'nin. Koldan.
Nereden
Bakın kumaş birazcık uzaklaştır netlemesi için.
Zaten dümdüz
Şu çizgi çizgi oluşunu böyle pamuk gibi hissettireceği kısmı göstereceğim.
geliyor mu?
Ha. Bak görüyor musunuz? Düz kumaş değil bu. Yani böyle dokusu çok tatlı, yumuşacık, çizgili çizgili. Başka ne çıkacak kutudan aç bakayım.
Başka bak. Ha bak bu renkleri ben çok sevdim. Şeyi aldım.
Astronot mu aldın? Astronot maviye çok gidiyordu.
Astronot aldım. Bu renk, ben zaten bu rengi çok seviyorum ya. Bu renk harbi güzel duruyor bence.
Sen renkliler seviyorsun ya.
Evet.
Mis. Bir de baskısını şöyle yakınlaştırsana kameraya. Bir önden bakayım baskısına. Tamam.
Çıkıyor mu?
Ya renklerine bir daha bakayım dedim de güzel. Gayet güzel çıkartmış.
Yo gayet güzel ya.
O hiçbir şey olmaz o baskıya. Yıka. Gönlünü rahat bir şekilde yıkayabilirsin.
Bir de şu var bak.
Axolot. Bu böyle kırmızı şey arası. Bir de bunun baskısını yakınlaştır bakayım.
Bu çok güzel bir renk bu arada.
Mis. Bilhassa evet ya o ütü mecbur, ütüsü bozuluyor zaten onların.
Ya buna bir ütü atsak zaten.
Bir de üstüne bunu giysene bakayım. Sana yoruyorum seni ama.
Geliyorum.
Bir de kırmızı giy bakayım, o kısalık var mı bunda large'da?
Yo hiçbir şey olmaz. Geliyorum.
O diğer gri bana kısa geldi biraz ya. Baskısı küçük mü la abi? Yok değil. Öyle onun. Boyu öyle. Daha büyüğü böyle önde şey olmaz mı ya? Böyle bu kadar.
Onu kimisi büyük seviyor, kimisi küçük seviyor da biraz da baskının ne
Ya işte çok ara bir şey o.
Abi bu daha iyi.
olduğuna bağlı.
Hı, bak.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu daha iyi.
E bak bu uzun.
Bu tam ideal.
Bu uzun abi.
Hayır, aslında hepsinin şeyi aynı.
Bu tam bak.
Baskısı kesimi aynı. Çok enteresan onun kısa gelmesi.
Evet, mesela bu tam olarak şey yani az öncekine göre mesela çok iyi. Gri buna göre biraz daha şey. Bu arada rengi sevdim ha.
Renk güzel, cıvıl cıvıl.
Renk harbi güzel duruyor.
Kollarını bir de şöyle kıvır bakayım şöyle bir. Bizim standart şey var ki üstten katlarız ucundan.
Şöyle mi?
Yok yok yani böyle tık diye katlarız küçük iki kat. Sen Ankara'da yok galiba.
Öyle demiyor musun?
<laughs> Şöyle yayına bak.
Ne o?
Yakışıyor.
Yaptım ya işte, gözükmüyor mu?
He yaptı.
Şunu demiyor mu?
<laughs> Vallahi yakıştı da bu renk ha.
Ben bu tarz renkleri seviyorum ya. Bence güzel oldu.
Başka bir şey yok mu kolye?
İşte biraz da vücudum olsa şöyle sağlam olsa tam şey güzel ama ya.
E o yapmak lazım işte onu.
Yok yok bu renk.
Hepimiz için geçerli o.
Ama net söylüyorum.
Bunun uzunluğu çok daha iyi öbürüne göre abi.
Yüksek ihtimal mavinin de uzunluğu böyle. O sana gelen bir tek o üründe mi o sıkıntı yoksa genel mi onu bilmiyorum. Ona bakacağım. Kafama takıldı.
Ha, o evet, o olabilir.
Tamam.
Bir de mavi var. Bak.
Bir de mavi var. Mis, efil efil. Bunlar tabii anı seri...
Bunu da giyeyim mi?
Giy bak.
Bakayım mı bu da uzun mu?
Anı serisi ya. O yüzden bunun olayı farklı şimdi. Normal hoodie'lere geçtiğimiz zaman çok daha değişik tasarım ürünler getireceğim. Diğer tasarımlar ne zaman gelecek? Şimdi arkadaşlar bunların stoğu bitmedi. Ben şu an selat yapıyor gibiyim de öyle değil. Yani şu an zaten girseniz de alamazsınız.
Yo, bu da gayet iyi abi.
Bu da aynı, evet. Bu da aynı.
Aynen. Zaten boyu ya. Gri'nin kısaymış harbiden.
Otur bakayım. Şöyle bir de sola doğru yaklaş bir kamerada ya. Sürün şöyle şeye doğru. Ha.
Şöyle mi?
Bunun rengi çok güzel ya. Tamam.
Yo, bunun rengi gerçekten güzel. Saçlarını aldı.
Bu tasarımlar çok basic görünüyor. Zaten Johnny bu ne biliyor musun? Anı serisi gibi düşün. Bu bizim biraz kitle ilgilendiren. Ama Eightborn'da hep bu bizim kitle ilgilendiren ürünler olmayacak. Bu bir tane geldi böyle selamlaştık. Ondan sonra Eightborn'un kendi tasarımı ve tarzı neyse oradan devam edecek. Öyle düşün bunu.
Kilo boy soranlar için kendiyle karşılaştırmak için de 1.82 1.83'üm. Kilom da 88. Öyle hesaplayın. Yani bana böyle oluyor.
Oğlum 1.63 değil miydin lan sen?
Şu an adam 88 kilo deyince şaşırıyorum. Adam 160 kiloydu ya.
Yani şu an böyle oluyor. Bence tam ideal large yani. Medium alsan olmaz, X large olsan olmaz. Tam large benim bedenim.
1.64 normalde de o 1.80 82 diyor.
Ben hani sizi şey yapmak için dedim ya.
<laughs>
Şimdilik 1.82.
Evet evet.
Oğlum adamla yan yana kaç tane fotoğrafımız var? 1.63 olsa sence öyle gözükür müyüz?
O zaman Tuğkan abi de yani 1.70 falan olması gerekiyor maksimum.
Evet yani. Bu arada beni hala öyle sananlar var mesela. Sokakta görüyor beni, abi sen uzun musun ya diyor. Onu diyorum yani zaten.
Yok ama o normal abi. Sende garip oluyor böyle bir kalıp da omuzdan mıdır bilmiyorum. Böyle karşı karşıya gelince ilk kez böyle şey oluyor, böyle bir yüksek geliyor.
<laughs> Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. İzledim. Teşekkür ederim Model Mert. Paranı yolluyorum birazdan.
Ne demek abi?
<laughs> Ödemeni geçiyor.
<laughs> Ödemeni yolluyorum kardeşim.
Haydi öpüyorum.
Güle güle kullan. Onları da geri yolla da
Eyvallah abi, eline sağlık.
Hayırlı olsun.
satacağım onları da.
Eyvallah. Gri'yi iade ediyorum.
<laughs>
Ya çok komikti. Siteyi açtık. Böyle siparişlere bir tıkladım. Böyle siparişler geliyor böyle. Bir tanesi para harcamış yani. Ulan o dedim 5 tane ürün olmuş. Bir baktık Mert Yılmaz. <laughs> Üzüldüm de orada oğlum dedim yani. Zaten ben ayırdım hepinize. Olsun abi diyor siftah. Babare'nin ödemesini yapacağım.
Valla tek yapıcı eleştiride soruyorsan, tek yapıcı eleştiri.
Ya her türlü açayım. Her şeyi açayım.
Bence hepsi güzel. Bu arada ürün kalitesi cidden güzel şey olarak. Kumaş olarak hani ben çok anlamam ama kumaş olarak kaliteli olduğunu anlayabiliyorum şey olarak hani. Çünkü bir tişört vardır, tişört vardır ya. Kimisinin araları çok açıktır, böyle içini belli eder şey yapar. Bu belli. Kumaşı güzel. Onunla alakalı bir tek gri'nin boyu kısa. Bir de Bence atıyorum o az önce giydiğim sweat var ya.
Tamam. Hı hı.
Mesela o sweat'i ben bedenini bilsem medium'da alabilirim. Large alacak adam da şey yapabilir yani onu hani.
Peki kardeşim.
Öyle gözükmesini istiyorsa large alır.
Peki kardeşim. Açıp sitede alttaki omuz ölçülerine baktın mı?
Ha yo, o doğru. Ben zaten onu söylüyorum.
Göbek ölçüsüne baktın. <laughs> Yok ben şaka yapıyorum. Yok burada bak bu bedenler nasıl bedenler biliyor musun? Standart hani mesela dersiniz ya arkadaşlar ben large giyiyorum. Large giyiyorsan large almalısın burada. Ama şeye çok alıştık biz ülkede. Mesela Zara var ya, mesela Zara'ya gidiyorsun, large'a bir bakıyorsun memeni sarıyor böyle, göbeğini falan sarıyor. Aslında medium o. Hatta small'la medium arası bir şey. Bu standart aslında. Yani herkese olabilecek şekilde bir kalıp oluşturduk. Ama eğer ki mesela genel olarak yorumlarda abi ben medium net giyiyorum ama medium bana büyük geldi gibi çok yorum alırsak tamam deriz. Demek ki kalıplarımızı bir tık küçültmemiz lazım. Bunları sizin feedbacklerinizle düzelteceğiz yani.
Tişört kalıbı çok iyi bak bu arada. Onu söyleyeyim. Tişört kalıbı large giyiyorsanız large. Medium giyiyorsanız medium. Tişörtün kalıbı iyi. Sweat'te de
Tabii bu arada sweat yarı oversize.
orası bol.
Sweat normal standart değil.
Evet, oversize bir sweat o belli.
Evet yarı yarı oversize o. Birazcık bol kesim zaten. O yüzden maliyetli bir de gramajı çok.
Ama sweat'in şeyi çok iyi. Yumuşaklığı falan kalitesi bayağı iyi.
Ya çıkarmıyorsun onun üstünden.
Hoşuma gitti harbi.
Çok tatlı ya. Terletmez etmez. Güzel yani. Harbiden ürün bizim diye söylemiyorum. Ben o ürünü giydiğim için başta çok beğendiğim için zaten aa dedim bundan yapalım. Aa ben X-Large giyiyorum. X-Large geri astronot aldım. Ne olur olmaz diye tam oldu ama. Sen X-Large giyiyorsun. XX Large aldın ve tam oldu. He mesela. Sana da demek large alsan küçük olurmuş. Ya bir de oğlum hepimizin omuzu farklı, göbeği farklı, memesi farklı. Benim göğüslerim mesela böyle sırf kas. Şimdi kas olduğu için burası. Şimdi sende o kas yoksa aynı olmaz bedenlerimiz X-Large'da olsa. Anlatabildim mi? Mesela benim omuzlarım 2 metreye yakın. Böyle. <laughs> Ya bu şeye döndü. Kordi bilir. Kafa muhabbeti işte. Bere satıyorum adamın kafası 180 santim çapı var.
Of ya.
Böyle bir kafası var herifin, bana diyor ki bu bana olmadı. Ya kafan kocaman. Benlik bir şey yok ki yani.
Şu ana kadar hiçbir şapkam, berem bana böyle tam olmadı ya. Harbi çok üzücü bir şey bu arada. Yani böyle çok hoşuma gidiyor mesela. Takıyorum, kafam da geriliyor yani böyle. Tam oturmuyor da böyle kötü bir şey.
O zor bir şey ya. Bak örme berelerde o sorun yaşanmaz. Ama şapka tarzı şeylerde daraltır.
Keplerde yani olmuyor.
Yurt dışı abi, yurt dışı. Durun bir yurt içini çözelim de arkadaşlar. Yurt dışına bakacağım.
Bir şey soracağım. Yanlış değilsem sweat'in önünde işleme de şey nakış gibi değil mi?
O dijital baskı değil. Nakış o tabii. O komple nakış. Ona baskı yapılamıyor o kumaşa. Şeyli ya, dokulu ya.
Zaten daha çok seviyorum zaten ama nakış çok masraflı değil mi?
Nakış daha masraflı tabii tabii.
Baskıya göre.
Bir de orada tasarımın sınırlanıyor. Her şeyi yapamıyorsun. Mert'in sesi az çünkü uzaktan konuşuyor.
Ya şu an geldim, iyi mi?
İyi. Ne diyorsunuz? Bir Hatay izleyecek mi ya? Hatay sandık içini bir acıkalım sonra oyuna geçelim ya.
Acıktık ya harbi.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.